Dosya işlemlerini kullanarak ufak basit bir rehber yapalım. Telefon rehberi ve onun içerisine kayıt ekleyip kayıt okuyalım. Basit olsun çünkü vaktimiz iyice daralmaya başladı. Ee, bir görelim bakalım nasıl yapıyoruz. Önce bir menü yapacağım. Biraz büyüteyim ekranımı. Sonsuz bir döngü yapacağım arkadaşlar. True döngüsü. Dün sanki bahsetmiştim bundan. While true dedim. Bu devamlı gözükecek. True döngülerinden, yani sonsuz döngülerden çıkabilmenin tek bir yolu var. Genelde menülerde kullanıyoruz bunu arkadaşlar. Eskiden, çok çok eskiden ben orada da çalışmıştım kodlamasını yaparken. Televizyonların, bu tüplü televizyonlar vardı hatırlarsınız. Televizyonların kumandasında menüyü açtığınız zaman böyle alt alta maddeler falan çıkardı. bire basardınız, ikiye, üçe, dörde menüden bir şey seçerdiniz. seçerdiniz. İşte onlar C diliyle yapılıyordu bu arada ağırlıklı olarak. Python falan yoktu zaten. C diliyle yapıyorduk ve onları sonsuz döngüyle yapıyorduk. Ta ki çıkış düğmesine basana kadar, çıkış sinyali alana kadar o menü hep gözüküyordu. İşte aslında o mantığı yapacağım size burada. Konsol uygulamalarında yapıyoruz bunu. Yani ders anlatımlarında falan diyorum. Yoksa onun dışında zaten artık konsol uygulaması yapılmıyor. Ya web uygulaması ya masaüstü ya da diğer uygulamalar yapılıyor. Sonsuz döngü dedim. While true. Print sonsuz defa ben söyleyene kadar, iptal edene kadar, nasıl iptal ediyorduk hatırlayın. Break deyimiyle ben iptal edene kadar ya da kullanıcı iptal edene kadar bu print hep gözükecek demektir. Print dedim ve e, alt satır yapalım. Madem menü yapacağım. Print. Şimdi bire basarsa bir saniye. Print değil de kullanıcıdan veri alacağım. İşlem eşittir. Input bir R basarsa e, kayıt ekleme açılsın. Ters slash n ne yapıyordu? Bir enter, yani alt satıra geçiyordu. ikiye basarsa ikiye basarsa kayıt listelemeyi açsın. Ters slash n. Bu arada arkadaşlar ters slash t'de bir sekme tab yapıyordu. Belki söylememiş olabilirim. Bir sekme içeri hem dosya işlemlerinde hem print'te hem e, input'ta bir sekme sağa doğru kaydırır. İki defa ters slash t kullanırsanız iki sekme. Üç tane, üç tane veya n için de geçerli. Bu bütün dillerde de standart geçerli arkadaşlar. Kayıt listeleme, ters slash n ekleme, listeleme, silmeyle falan uğraşmıyorum. Gerek yok dosya işlem. Tamam, sadece üçte de çıkış yapalım ya. Çıkış, çıkış yapmazsanız zaten e, o döngü gerçekten sonsuz bir döngü olur. Çıkış yap. Ters slash n, ters slash n, iki enter yapayım. Araya bir e, boşluk satır attım demektir. Ve işlem seçin diyeyim. Ne yazdınız chat'e?
Bool yapsak tazelik durumunda hafızayı daha iyi yönetmez miydik? Yani çok önemli değil ya. bir sıfırdan ne olacak ki? Çok önemli değil. Önceki örnek için söylemiş arkadaşımız da, yani o çok basit bir örnek. Orada hafızayı yönetseniz yönetmeseniz ne oldu, ne olur ki? Ama olabilir. Yani boolean yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar işlemi aldım. İşlem ismindeki input'la bir işlem ismindeki bir değişkenin içerisine yerleştirdim. Bu niye bana uyarı veriyor? Tam önemli değilmiş. Ne yapmam lazım? İşlemi aldım. Eğer işlem eşit eşit bir, iki, üç, dört. String mi yapalım bunu? Integer mi yapalım? Bence integer yapalım. Çünkü bir, iki, üç alacağımıza göre int yapayım. If işlem eşit eşit bir ise bir de ne vardı? Kayıt ekleme. Ee, kayıt ekle diye bir <clears throat> şey çağıralım. Ee, fonksiyon çağıralım. Hata veriyor. Altı kırmızı çizgi. O fonksiyon yok diyor. O yüzden oluşturayım. Kayıt ekle diye bir fonksiyon yaptım. Fonksiyon arkadaşlar genelde boş bırakılmaz. Boş bırakmak istiyorsanız pas geçersiniz ya da pass komutunu yazarsınız. Pass dedim. Yani boş bırakmaktansa boş geçmek, pass komutunu kullanmak daha doğru. Bir de ne var? Kayıt listelememiz var. Def kayıt liste diyeyim. Bunu da pas geçeyim. Şimdi işlem bir ise kayıt ekle fonksiyonunu çağırsın. Else if, elif daha doğrusu işlem eşit eşit iki ise kayıt liste fonksiyonunu çağırsın. üç ise break'le çıkış yapsın. Zaten çıkış yaptı o. Break. Ee, hiçbiri değilse ha, hiçbiri değilse de tekrar döngüyü gösterir. Else yazmazsak tekrar döngü gösterir arkadaşlar. Else yazmadığım zaman bence de öyle olsun. Döngüyü göstersin. Deneyelim mi? Pas geçtim, pas geçtim. Tamam. Çalıştırdım. Kayıt ekle, kayıt listele çıkış yap. İşlem seç diyor. Bir dedim. O yaptı o işlemi neyse. Tekrar bakın menüyü bir daha gösterdi. ikiyi seçtim. Tekrar bir işlem yaptı ama pas geçtiğimiz için e, görmüyoruz. Kayıt listelemeydi o. Çıkış yapayım ya da herhangi bir şeye basayım.
Dikkat edin. Integer'a çevirememe hatası verdi. String almanız belki daha doğru olabilirdi. Tekrar çalıştırdım. Herhangi bir rakam girdim. Hiçbir işlem yapmadı. Döngüyü açtı. Hatalı işlem diye yazabilirdiniz. üçe basayım, çıkış yapayım. Bakın tamamen uygulamayı kapattı. Artık çıkış yaptı. Şimdi şu kayıt ekleme ve kayıt listeleme işlemlerini yapalım. Döngümüz ve menümüz tamam. Buna sonsuz döngü deniyor arkadaşlar. True döngüsü. While true döngüsü. Bütün dillerde de var bu. Ve çıkış yapabilmek için break kullanmanız lazım. Belirli bir if'e bağlayacağız tabii break'le ya da continue da var biliyorsunuz. Şimdi kayıt ekleme işlemini yapalım isterseniz önce. Kayıt eklemek için kullanıcıdan isim alayım. İsim, telefon, e-mail bence yeterli. Input ad soyad diyelim. Boşluk vermiyor input. Şurada bir boşluk atayım. Ad soyad aldım. Telefon alalım. String gelsin hepsi. Çok önemli değil. Telefon, e-mail alalım. Input şöyle olsun. Adını soyadı. Bence yeterli bu kadar bilgi. Daha fazla da alabilirsiniz de çok önemli değil dosya işlemlerinde. Veri tabanında yapacağız onu. Veri tabanında göreceğiz birazdan. Orada yapacağız. Ad soyad aldık. Telefon aldık. E-mail aldık arkadaşlar. Şimdi bunları dosyaya kaydedelim. Farklı bir dosya açma yöntemi yapacağım size. With aynı anda birkaç işlem yapmamızı sağlıyor with deyimi. Open e, dosyamın ismi rehber olsun. Rehber nokta txt virgül. Hangi kipte açacağımı söyleyeceğim. Eskileri silmemiz için append kipiyle ilk defa açıyorsa zaten e, oluşturacaktır. Yoksa varsa da içerisine ekleme yapacak. W ile açmayın sakın. Her yeni birisini eklediğinizde öncekileri silecek. Öyle bir hata yapmayın. A dedim. Bir de burada arkadaşlar encoding ile Türkçe karakter desteği verelim. U T F sekiz Türkçe karakter desteği. As, ona bir de değişken tanımlayalım. Dosya iki nokta üst üste. Dosya nokta write, e, dosya işlemlerinin konusunu anlatmıştım ya. Oradaki yöntemleri yapabilirdiniz arkadaşlar. Yani illa with ile yapmak zorunda değilsiniz. Orada anlattığım şekilde dosyayı open'la açıp A kipinde dosya nokta write deyip onun içerisine yazdı. Sonra close'la kapatabilirdiniz de ben farklı bir metot göstermek istiyorum. Daha profesyonel bir metot bu. Dosya nokta write Ee, ad soyad. Bu arada arkadaşlar değişkenler, bu çok güzel bir şey. Editörün güzel özelliklerinden bir tanesi. Değişkenleri kullanmadığınız zaman bakın gri oluyor. Kullandığınızda da siyaha dönüyor. Hatalar zaten altına uyarıyor filan, dalgalar çizerek kırmızı, yeşil, mavi gibi. Bir de fonksiyonları da kaç defa kullandığınızı hemen üzerinde bakın yazıyor. Bir usage diyor. Alttakine de bir usage. Bir defa kullandım diyor her ikisinde. Üç defa olsaydı üç diyecekti burada. Böyle güzel özellikleri var. Şimdi ad soyadı kullandım, siyaha döndü. Diğerlerini kullanmadığım için gri. Ha, kullanmadınız ya, e, sil demek istiyor yani. Niye kullan yazıyorsun? Bu zaten hiç kullanılmamış bir şey. Gereksiz bir şey. İşte o arkadaşımızın söylediği gibi hafıza yöntemi açısından silmeniz daha güzel olabilir. Ad soyad dedim. Ee, artı, artı operatörü aynı zamanda birleştirme işlemi de yapıyor arkadaşlar. O yüzden artı yazdım. İki nokta üst üste Mehmet Selçuk Batal dese iki nokta üst, yok, araya tire de, tire de koyabiliriz ya. Artı telefon, tire koyduk değil mi araya? Şöyle bir boşlukla tire koyalım. Artı onların arasına da bir tire koyalım. Artı, merak etmeyin eğer kafanız karışıyorsa şunu yazarken benim de kafam karışıyor. Emin olabilirsiniz. O yüzden iki üç sefer tekrar ediyorum. Gözüm devamlı ne yaptım diye düşünerek yapıyorum. Benim de kafam karışıyor. Şimdi bir dakika. Telefonu yazdım. E-posta. Ne yaptık? Mehmet yazdım. Tire koydum. Telefon yazdım. Tire koydum. E-mail'i yazdım. Tamam, aralarını tire koyarak verileri yazdıracaktım zaten. Bence tamam arkadaşlar. Kapatmama gerek yok. Kayıt işlemi. Bence kayıt işlemi tamam arkadaşlar. Deneyelim mi? Çalıştır dedim. Kayıt ekle. Bakın benden ad soyad istedi. Aşağıda dikkat ediyorsunuz oraya. Şöyle yapayım da üste odaklanmayın. Ad soyad istedi. Mehmet Selçuk dedim. Enter. Telefon istedi. sıfır iki yüz on iki iki yüz yirmi iki yirmi iki yirmi iki dedim. E-mail istedi. Gerçek e-mailimi yazıyorum. Bana ulaşabilirsiniz istediğiniz zaman. batalms at gmail nokta com. Enter dedim. Tekrar menüye döndü. Peki ne yaptı bu? Kaydetti mi? Aslında buraya bir print yapabilirdik değil mi? Kayıt işlemi başarılı diye. Yapmadık. Sol kısma bakalım. Oluşturdu mu? Sol kısımda. Oluşturmadı mı? Evet, gerçekten de oluşturmadı. R. Ee, bir saniye. Nerede hata yaptım ben? Bir bakayım.
Tamam. With open rehber T X T A encoding U T F sekiz as dosya. Doğru. Dosya nokta write ad soyad. Ha bir de şurada enter'da koyabilirim şimdi yeni kayıtlar için. Onunla alakalı değil ama bir saniye. E, ters slash n. Her kayıt yeni bir satıra gelsin. Tamam. Bunlar doğru. Niye kaydetmedin? Hmm. Daha bir deneyeceğim. Bu çıkış yapsam. Ha, çıkış yapmadığım için göstermemiş arkadaşlar. Çıkış <laughs> anladım. Baştan oluşturma oluştursak güzel olurmuş. Yapalım mı? Hata yapmayalım. Şöyle yapalım. Bunu sileyim. Sil dedim. Bence baştan şurada e, while true kısmı var ya, bu while true kısmında arkadaşlar dosyayı oluşturmamız lazım. Bir de e, dosya oluşturma şöyle yapmak güzel olabilir. Import os diyelim. İşletim sistemi kütüphanesini çağıralım. While true. Şurada diyelim ki while true'dan önce, fonksiyonlardan sonra e, dosyanın olup olmadığını kontrol edelim. If os nokta path nokta exists, dosyanın ismi ne olacaktı? Rehber nokta txt. Rehber nokta txt iki nokta üstte if um, not diyelim. Eğer yoksa, if not, bence böyle daha güzel oldu. Ee, oluşturma işlemini yapacağız arkadaşlar. Çünkü if os path exists dersek varsa diyoruz. Varsa bir şey yapmayacağız ki. Yoksa oluştur dememiz lazım. O yüzden de not operatörünü kullandım. Hatırlarsanız üç tane magic, e, magic diyorum. E, lojik operatörümüz vardı mantıksal. E, and, or ve not operatörleri. Burada if'ten sonra not kullandım. O not aslında bir önceki oturumdaki o not şey operatörler konusunu anlattığım not operatörü arkadaşlar. Ve e, burada da şöyle bir şey yapabiliriz. Dosya eşittir open, yoksa aç. Rehber nokta T X T sanki olacak gibime geliyor ama e, sonsuz döngü yüzünden olmayabilir de diye düşünüyorum. Sadece oluşturma yapacağız arkadaşlar. X ile oluşturulabilir. Peki açtım, sonra kapatmayacak mıyım?
E, kapatayım o zaman. Açtım kapattım, ne anladım bu işten? Bir saniye, açtım. Sonra e, açık kaldığı için yukarıda bir daha niye açtın der mi bana? Diyelim. Çalıştır dedim. Oluşturdu mu? Hmm. Yok, oluşturmadı. Peki bir kayıt ekledim. Durdurayım. Herhangi bir işlem yapmıyorum. Bir dakika, bunu nasıl durduracağız? Şöyle sol kısma bakayım. Yok, yenilemeyi programla alakalı yenilemeyi yapmıyor büyük ihtimalle. Ee, bu da kalabilir. Problem değil. Zaten şu anda oluşturduğu için, bakın oluşturduğu için problem olmayacak zaten. Tamam, kalsın, önemli değil. <clears throat> Biz tekrar bunu kayıt ekleme işlemini yapalım. Çalıştırdım. Çalışıyor benim o yaptıklarım. Kayıt ekle dedim. Adı Mehmet. Telefonu sıfır iki yüz on iki kalsın. İsim de e, e-mail adresi de gmail nokta com dedim. Bakalım yaptı mı? Dosyanın içerisine. Geri geldim. Hala sonsuz döngüde. O menü devamlı çıkış yapana kadar yapacak. Bir kişi daha ekleyelim. Kayıt ekle. Adı soyadı Ayşe Fatma. Telefonu sıfır iki yüz on altı dedim. E-maili de ayşe et fatma nokta com dedim. Tekrar döngü yüzünden menüye geri geldi. Bir daha kayıt ekledim. Son bir kayıt daha ekledim. Adı soyadı Ali Veli olsun. sıfır üç yüz on iki olsun. Ali et veli nokta com olsun. Çıkış yapayım mı? Ben de yapayım. Tamamdır. üç kişiyi ekledim. Her birini bir satır ekledi. Şuradaki ters slash n karakteri sayesinde böyle böyle kayıtlarınızı ekleyebilirsiniz. Sonra split, merak edenler için söylüyorum. E, split metodu var arkadaşlar. Split komutu. Split komutuyla satır satır okumayı göstermiştim ya size bunları okumak için. E, satır satır okumayı kullanarak e, döngü aracılığıyla okuduğunuz her satırda tirelerden split yaparsanız split fonksiyonuyla parçalayıp her birini tek tek alırsınız. Tekrar ekrana farklı yazdırabilirsiniz. Basit de olsa veri tabanı olarak kullanılabiliyor ama e, güvenlik nedeniyle kullanmayın diyor. Şimdi kayıt listelemeyi görelim. Kayıt listelemede de bütün kayıtlarımızı okuyup ekrana yazdıralım. Şu yukarıdaki with open'ı kullanabilirim. Aynısını yazacağım çünkü. Yalnız bu defa R ile okudum. Read e, şeyde for read e, kipinde açtım. For satır in, az önce söyledim aslında buydu, yapmış oldum. Satır satır okuma. Print satır. Bu kadar arkadaşlar okuma işlemi de. Deneyelim. Çalıştırdım. Kayıt listele diyorum.
Her birini bana tek tek verdi. Ha, çıkış yapayım. üç. Eğer bunları parçalamak istiyorsanız şurada parçalayabilirsiniz. Örneğin e, satır. Veriler eşittir. Satır nokta split tire. Yalnız ben e, şöyle bir şey yaptım. Aralarına boşluk da koydum değil mi onların? Şöyle boşluklu tire yapayım da. E, bu kadar. Okudum. Verilerin içerisine yazdım. Bu bir liste oldu arkadaşlar. Ve listeyi nasıl yapacağız? sıfır, bir, iki diye. Yapalım. Print, print, adı, soyadı dedim, virgül. Boşluk koymama gerek yok. Virgül. E, veriler, köşeli parantez, veriler, köşeli parantez sıfırıncı elemanı, virgül. Ters slash n koydum. Telefon. İki nokta üst üste virgül. <clears throat> Veriler birinci elemanın içinde de indiste yani şey vardı. Telefon numarası vardı. Ters slash n bir alt satıra daha geçtim. E-posta adresini de yazdırayım. Virgül, veriler, köşeli parantez iki dedim. Doğru yaptım mı ya sizce? Yani bence doğru yaptım gibi geliyor. Çalıştıralım. üç, pardon, üç kayıtları listele dedim. Pardon, çıkış yapmışım. Tekrar çalıştırdım. iki kayıtları listele dedim. Şi-, az önce düz yazdırmıştık satır satır. Şurada gördüğümüzü yazdırmıştık. Şimdi bakın daha güzel oldu. Split'i de görmüş oldunuz. Belirli bir separatörden, ifadeden parçalayabiliyorsunuz bunu. Siz koyuyorsunuz, siz parçalıyorsunuz. Ve splitle parçaladığınız zaman da liste oluyor. İşte o listeleri bu yüzden öğreniyoruz. Liste oldu. Listelerin elemanlarına da sıfır, bir, iki, üç diye indislerinden ulaşabiliyorduk. Her birini alıp istediğim gibi kullandım. Şimdi üçle çıkış, çıkış yapalım. Bu da arkadaşlar dosyalarla ilgili size e, anlatmak istediğim örneğimdi ya da yapmak istediğim örneğimdi.